Başarılı programları, haber bültenleriyle Türkiye ve dünya gündemine dair bilgileri izleyicilerle paylaşan C N N Türk adına kurumsal iletişim yöneticisi Ferda Serbestpala yılın haber kanalı ödülünü alması için alkışlarınızla sahneye geliyor.
C N N Türk, yılın haber kanalı. C N N Türk. Ferda Serbest Pala, yılın haber kanalı ödülünü teslim almak için büyük ihtimalle eski çalışma arkadaşı Ece Üner'le merhaba.
Buyurunuz. Herkese merhabalar. Bizim için çok değerli, çok kıymetli bir ödül. Çok teşekkür ediyoruz.
Ah, harikasınız.
Yılın haber kanalı ödülünün fotoğrafı için.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Aynen.
Abi ben hata yaptım herhalde.
Tabii.
Kötü bir şey mi söyledim ya? Gelen mikrofon alıp kaçmak istiyor. O kadar değil. Biraz konuşabiliriz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sen ne yaptın böyle ya?
Aa, çok etkiliyim. Ben böyle genç kızlar üzerine etkili olsam damat olurdum bugüne kadar.